X X large ne ifade ediyor tekstilde?
Normalde genişlik.
Genişlik. Aslında bunun da kapasitesi idi, e, hacmi idi.
Yüksek.
Maalesef e, üçüncü sorumuza doğru cevap e, alamadık. Ancak hiç önemli değil. Geride yedi tane sorumuz var Yaşar Bey.
Sağlık olsun.
Dördüncü soru. Aşağıda belirtilen ankastre mikrodalga fırın modellerinden hangisinin inox çerçevesi ayrıca satılmıyor? Üç tanesinin inox çerçevesi satılıyor ancak bir tanesinin satılmıyor ayrıca. A sekiz yüz yirmi dört, B sekiz yüz yirmi sekiz, C sekiz yüz yirmi bir, D sekiz yüz yirmi.
Joker hakkımı kullanabilir miyim bunda?
Tabii ki. Gökhan Bey,
Efendim?
e, nasılsınız efendim? Konya nasıl?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sağ olunuz. E, e, izleyerek e, takip ettiniz bizi.
Allah iyilik versin.
Yaşar Bey Joker hakkını kullanmak istedi.
Tabii ki.
Buyurunuz efendim.
Tabii efendim. Ee, soruyu alabilir miyim?
Soruyu tekrar ediyorum. Aşağıda belirtilen ankastre mikrodalga fırın modellerinden hangisinin inox çerçevesi ayrıca satılmamaktadır? Yani üç tane modelin inox çerçevesi satılıyor. Okuyacaklarımdan bir tanesinin inox çerçevesi satılmıyor. Burada inox çerçevesi satılmayanı bulmanızı istiyorum. A.
Tabii ki efendim.
Net geldi mi sorumuz? Net izleyebiliyor muyuz?
Tabii. Net aldım. Evet efendim.
Peki. O zaman şıklarımız A sekiz yüz yirmi dört, B sekiz yüz yirmi sekiz, C sekiz yüz yirmi bir, D sekiz yüz yirmi.
Evet. Evet. sekiz yüz yirmi bir diyorum efendim.
Tebrik ediyoruz Gökhan Bey. Joker hakkımızda yardımcı olduğunuz için.
Teşekkürler Gökhan.
Doğru cevap C şıkkı idi. Evet, doğru zamanda doğru bir joker hakkıyla e, puan hanemize on beş puan daha ilave ettiniz Yaşar Bey. Tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Beşinci sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorumuz Yaşar Bey, yıkama programları ile ilgili. Yani çamaşır makinelerinin belli bir serisinde var bu özellik. Ankastre ile aram çok iyi değil demiştiniz ama çamaşır makineleri e, Konya'da oldukça iyi olduğumuz bir kategori.
Güzel.
Ve e, sorumuz da gömlek programı ile ilgili. Gömlek programını biliyorsunuz çamaşır makinelerimizin çoğunda var.
Evet.
Peki hangi çoğunluğunda var ve hangi seride var? Bunu soracağız size. Hassas yıkama özelliği ve program sırasında otomatik devreye giren kırışık azaltma fonksiyonu sayesinde gömlekleri yıpratmadan en az seviyede kırıştırarak özenle yıkayan gömlek programı hangi model çamaşır makinelerinde bulunmaktadır? A. altı kilogram ve üzeri modellerde. B. yedi kilogram ve üzeri modellerde. C. sekiz kilogram ve üzeri modellerde. D. Tüm modellerde.
D şıkkı diyorum.
Maalesef
Sağlık olsun.
doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. altı kilogram ve üzeri modellerde. beş kilogramlık modellerde kırışık azaltan gömlek programı maalesef bulunmuyor. Yarışmamızın yarısını böylece tamamlamış olduk. Önümüzde beş tane daha sorumuz var. Bu soruyu kolaylıkla bileceğinizi düşünüyorum. Kızartmayla aranız nasıl?
Pek sevmem.
Pek sevmezsiniz. Peki kızartma dediğimde hangi ürün aklınıza gelirdi?
yirmi bir elli.
yirmi bir elli. Siz kahin olmalısınız Yaşar Bey.
Evet.
Sorumuz yirmi bir elli ile ilgili. yirmi bir elli model fritözün yağ kapasitesi kaç litredir?
C şıkkı.
Tebrik ediyor ve bir sonraki soruya geçiyorum Yaşar Bey. Ee, bir sonraki sorumuz yazıcılar ile ilgili. Canon markalı yazıcıları arz ediyoruz biliyorsunuz. Canon'un muhtelif yazıcıları var. Bizim
Soru değiştirme hakkımız var mı?
ee, maalesef soru değiştirme hakkımız yok. Ancak ee, <coughs> biraz düşünün, biraz hatırlamaya çalışın, biraz e, insertleri e, gözünüzde canlandırmaya çalışın.
<laughs> Peki.
Canon yazıcı gamında yer almayan model aşağıdakilerden hangisidir? A. M P beş yüz yirmi, B. M P sekiz yüz kırk, C. I P bin sekiz yüz, D. M P yüz doksan. Evet.
M P yüz doksan. D şıkkı.
D şıkkı dediniz. Sanıyorum ki e, bari bilemiyorum bir şey e, tutturabilir miyim yaklaşımıyla söylediniz.
Yani.
Ancak e, doğru cevabımız A olacaktı. Gamda bulunmayan M P beş yüz yirmi modeliydi. Oldukça zor bir soru aslında. Çok da e, sirkülasyonu olan bir kategori değil gördüğüm kadarıyla.
Yani başlangıçta değil.
Üç sorumuz kaldı.
sekiz, dokuz ve onuncu sorularımız kaldı. Bu sorularda üçünde de başarılı olacağınızı düşünüyorum. Haydi bakalım ya kısmet diyerek sekizinci soruya geçiyoruz. T V yüz on dokuz beş yüz yirmi dört B Full H D iki yüz hertz L C D T V'nin dinamik kontrast oranı aşağıdakilerden hangisidir?
C şıkkı.
Bir daha.
C şıkkı yetmiş bine bir.
Tebrik ediyorum. Okumamı dahi beklemediniz. Doğru cevabımızı vermiş oldunuz. Son iki sorumuz. Arçelik'in yurt dışındaki başarıları dünyanın ünlü üniversitelerinden bir tanesinde ders olarak okutulmuştur ve okutulmaktadır. Bu üniversiteyi soracağız size. Aşağıdaki üniversitelerden hangisinde Arçelik A Ş ders olarak okutulmuştur? A. Oxford Üniversitesi, B. Cambridge Üniversitesi, C. Harvard Üniversitesi, D. U C L A.
B şıkkı.
Cambridge dediniz. Maalesef doğru cevabımız C. Harvard olacaktı. Evet efendim, son sorumuza geldik. Son sorumuz Arçelik'in ciro performansı ile ilgili Avrupa'nın kaçıncı büyük beyaz eşya üreticisi olduğu ile ilgili. Şimdi bu soruya cevap vermeden önce iyice bir düşünmenizi istiyorum. İyice bir düşününüz. Şıklar üç, altı, dokuzuncu ve on ikinci. Diğer yandan düşünürken de Arçelik'in son dört beş yıldır reklamlarındaki söylemlerini hatırlayın. Reklamlarımız hep dünyanın en ile başlıyor. Enerji tasarrufu, su tüketimi ve performans. Bir miktarda kalbinizin sesini dinleyin ve cevabı öyle verin. Üçüncü mü? Altıncı mı? Dokuzuncu mu? On ikinci mi?
Emin değilim ama A şıkkı diyeceğim.
Evet.
A şıkkı.
Evet, e, doğru cevabınız A şıkkıydı. Yaşar Bey, tebrik ediyorum sizi.
Rica ederim.
Böylece sorularımızı tamamlamış bulunuyoruz.
Nihayet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ve geldik yarışmamızın sonuna. Şimdi bütün yarışmacılarımızı ödüllerini ve plaketlerini vermek üzere sahneye davet ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, içimizden bir tanesi, biriniz yetmiş beş puan aldı. Diğer iki yarışmacımız altmış beş puan aldı. Acaba yetmiş beş alan kim olabilir? Hani size sorsam tahmin edebilir misiniz?
Ahmet derim ben. <laughs>
Peki Yaşar Bey, siz Ahmet dediniz. Ahmet Bey, yetmiş beş almış mısınızdır?
Yakup abi derim ben de.
Peki Yakup abi.
E, topu atalım. Arkadaşımız. <laughs>
<laughs>
E, üçümüz de olabilir yani.
Benimki tam bir fiyaskoydu.
Evet, e, Yaşar Bey, tebrik ediyorum sizi. E, finalde e, sizle görüşmek üzere diyorum.
Benim.
Evet, tebrik ediyorum alkışlarımızla.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet Yaşar Bey. E, buyurunuz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Güzelmiş.
Yakup Bey, buyurunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Buyurunuz. Evet Ahmet Bey, tebrik ediyoruz katılımınız için.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nice günlerde kullanmanız.
Emekleriniz için.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz ve güle güle finalde görüşmek üzere Yaşar Bey'le.
Çok teşekkür ederim tekrar. Siz de sağ olun. Emekleriniz İnşallah. Teşekkür ederiz.
Evet değerli arkadaşlarımız, bugün Ankara bölgesinin yarı finallerini tamamlamış bulunuyoruz. Üç yarışmacı arkadaşımız son derece başarılı performans gösterdiler. İki yarışmacı arkadaşımız altmış beş puan, bir yarışmacı arkadaşımız Yaşar Bey ise yetmiş beş puan alarak finale yükseldi. Öncelikle kendisini tebrik ediyorum ve finaldeki tüm arkadaşlarımıza başarılar dileyerek bugünkü yarışmamızı kapatıyorum.